Buraya doluyor. Her kurutmada bir suyunu boşaltıyorlar. Ayrıca burada iki tane filtresi var. Onu da her kurutmada bir temizliyorlar. Bir tane de burada var. Burayı da temizliyorlar. Ayda bir kere burayı açıyorlar. Elini vurmuyorlar. Keskin de fırçası var. Fırça yardımıyla burayı temizliyorlar.
Nereye temizliyorlar?
Buraya abi.
Fırçayla.
Evet. Açma kapama buradan. Çeltik çeltiğe gelmesi lazım. Sağa sola komple dönüyor. Pamuklu beyazlardır, sentetik renklilerdir. Karma değil, karışık programdır. Geri kalan programların hepsi üzerinde yazar. Sadece dikkat etmeniz gereken kuruluk seviyesi. Burada ütü işareti gördüğünüz zaman nemli bırakıyor ütü yapmanız için. Burada askı işareti gördüğünüz zaman katlayıp direkt dolaba koymanız için. Tambur ışığı diyor, içindeki yanıp sönen ışık. Sesli uyarı diyor.
Abi biraz yavaş. <laughs>
Sesli uyarı da burada değiştiriliyor. Videoyu çekiyor ya abla. Buradan sesi kapatabiliyorsunuz. Zaman programı, burada da zaman programı var. Buraya geldiğiniz zaman zamanını buradan kendileri ayarlayabiliyor. 10 dakika çalışmasını isterim, 20 dakika, 30 dakika, 40 dakika, 2 saat, 3 saate kadar çıkabiliyorlar. Bitiş süresi de işiniz var, dışarı çıkacaksınız. 1 saat, 2 saat veyahut da 3 saat aldınız. Siz dışarı çıktınız. 3 saat sonra makine kendinden çalışıyor. Çalışmasını göstereyim. Buraya bastığınız zaman çalışıyor. Bu çamaşır makinesi gibi değil. Bunu direkt açabiliyorsunuz. Unuttuğunuz bir şey varsa bunu ekleyebilirsiniz. Bir daha bastığınız zaman kaldığı dakikadan devam ediyor.
Ya şöyle şimdi kullansam pamuk mesela beyazlarını mı kullanacağım? Pamuk.
Pamuklu beyazlar, sentetik renkler al. Buraya getiriyorsun.
Tamam, sentetik.
Buraya basıyorsun, çalıştırıyorsun.
Basıyorsun. Ne kadar çalışıyor? Mesela desen ki 10 dakika.
O kendisi çalıştırıyor.
Ha, o kendi kafasında programlı.
Ehe. Onun hepsi kafasında saatleri.
Ha. Ha.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu da garanti belgeleri, bunu da unutmayın.
Teşekkür ederim.